Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, Yörük vatandaşlara Mezitli kadın üretici pazarlarında tezgah açan kadınların öykülerinin anlatıldığı, ünlü yazar İpek Ongun tarafından kaleme alınan Zoru Başaranlar kitabını götürdü.
Pelit Koyağı'ndan Seher Hanım'mış mesela bu. Başka kim? Bahar Gökçeli. Değişik köylerden. Seymenli'den Elif Yıldırım diyor. O bahçede. Bunu güzelce kitaplaştırdı. Kim okuyor? Okumayı seven kim? Ben. Ha. Alın birkaç tane vereyim böyle.
Mezitli Belediyesi'nin desteğiyle hayata geçirilen Şehit Hava Pilotlar Ali Rıza Soykal ve Muammer Tamay Kır Kütüphanesi'ne giden Başkan Tarhan, Zoru Başaranlar kitabını kendi elleriyle raflara yerleştirdi.
Onun bir yazar, kadın bir yazar kitabını yazdı şimdi. Onu tüm Türkiye'de duyuruyoruz. Daha tam başlamadık duyurmaya. Yeni yayınlandı. İngilizcesini de yazdıracağız. Onu da diğer ülkelere, yabancı ülkelerde de onu duyuracağız. Çünkü onlar bizim adımızı duyurdular. Çin'de bize bir birincilik verdiler. Ödül olarak aldık. Yine Fransa'da bir birincilik aldık. Dünya birinciliği. Yani Mezitli'nin adını şimdi oradakiler biliyor. Çin'dekiler, Fransa'dakiler biliyor. Bunu başaranlar diye böyle arkasında da önemli isimlerin kitap hakkında şey var. Birisi dünyaca meşhur Ataol Behramoğlu diye bir şair arkadaşımız var. O yazdı düşüncesini. Muazzez İlmiye Çığ diye bir kadın var. 109 yaşında. Bu ünlü bilim kadını bu da çok. Şu anda şeyde yaşıyor. Kargıpınar'ında yaşıyor. Eskiden işte İstanbul veya Ankara'daydı ama bu da bilinen, çok iyi bilinen bir araştırmacı. İzmir Belediye Başkanımızın şu andaki hanımı, o da kadın kooperatifler üzerine çok çalışıyor. Onun da düşüncesi var. Bundan buraya bırakacağız. Kadınlarımızdan kim okuyor? Okumayı seven. Evet, buraya kahveye de bırakırız buraya. Bu kadınları böyle duyuracağız işte. Erkekler kızsa da.
Bir
Başkanım hadi uğurlu olsun.
yazarımız.
Teşekkür ediyoruz.
Abi görüşürüz. Bir kitap ver kadınlarla ilgili.
Başkanım uğurlu olsun. İyi günler, sağ olun, sağ olun.